Seni o kadar çok seviyorum. Lay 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 la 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 lay. Bulaşıkları yıkadım. Ondan sonra bakalım mandalina, barbunya pilaki, hazır konserve. Gel yanıma gel. Gel yanıma da seni görsünler gel. Tazı, ceylan. Gel, gel, gel. Gel yanıma gel Hopet. Hopet anne. Hopet anne bak Hera teyzen gelmiş. Diyor ki Aurora'yı görmedim diyor. Nasıl olmuş diyor. Gel. Gel bu taraftan gel Hopet. Hopet anne kızım. Hopet anne. Aa Feride de geldi. Tamam gel. Olmaz ama havlarsan insanlar konuştuklarımızı anlamayacaklar. Tamam gel yanıma. Gel bak Feride teyzen geldi. Yanıma gel. İlla kaldırıyorsun beni. Gel buraya. Buraya gel. Gel gel buraya gel. Gel. Aferin ha çok akıllısın vallahi gel. Gel yanıma. Bulaşıkları yıkadım ben de. Evet Feride müsait misin? Gel bak Feride. Kız Feride neler göndermiş sana. Yolda herhalde bilmiyorum vallahi. Ödül kemikleri falan. Öyle diyordu. Verdi mi vermedi mi geldiğinde soracağım. Kargoya. Yo ben istemedim vallahi. Feride kendisi söyledi. Aruşka'ya her zaman destek olur o. Sever Aruşka'yı. Ha, Sibel abla dedi ben dedi içimden geldi. Aruşka'ya dedi bir şeyler göndereceğim dedi. Ha, gel kız. Ay, kurban olsun anne sana kız. Kuzu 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 kurbani hayrani. Ay kulağını kaldır kız kulağını kaldır kulağını. Kulağını dik şöyle. Dik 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 dik. Feride geldiği zaman hello. Bak Tülay abla gelmiş. O da seni çok seviyor. Kızım. Tabii. Eğer Feride al dersen alttan bekliyorum. Ondan sonra otur sen şimdilik böyle. Evet Allah razı olsun demiş. Kesesine bereket demiş sevgili Hera. Kraliçem. Hı. Efendim ben de şeyi aradım da kurye gelmedi diyor Sibel Hanım diyor. 15-20 dakika sonra diyor gelecek diyor. Bakalım. Dünden kalma vardı bir duble. Bari onu şey yapayım ben de dedim. Bulaşıkları da yıkadım tertemiz. Hmm.
Anladım. Tamam. İstediğin zaman. Ne diyecektim ya? Bir şey diyecektim de. Ha, efendim tekrardan saçımı boyayacağım. Geçen boyadığımda oryelim var. Ama şu siyahlar gitmemiş. Sararmamış. Oksiden olmadığından dolayı öyle oldu. Şimdi oksiden aldığım zaman bir de boya da alacağım. Aynı boya. Ondan sonra da boyayacağım efendim. Siyahları mı? Bunları yok edeceğim. Açacağım rengini. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim yalnızlığımı? Söyle bana seni kim değiştirdi? Merhabalar. Ay bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Allah kimseyi elektriksiz, susuz, doğalgazsız bırakmasın. Ay dün var ya o kadar ağladım ki, o kadar zoruma gitti ağladım ki yani çok zor durumdaydım gerçekten. Ama ne oldu? Akşam da olsa o para yattı, bir şekilde yatırıldı ve doğalgazım açıldı efendim. Çok zor, çok. Bundan sonra gelecek olan doğalgaz faturasını yok 5 gün sonra ödeyin, yok altta bilmem not düşüyorlar. Hayır efendim. Aynı gün ödeyeceğim. Ki bir daha böyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum yani. Bir bardak kahve için ta bakkala çıktım vallahi. Sıcak su için. Zor. Zor kor. Yangınlardayım, içim yanıyor. <clears throat> Ya bugün Göksel'i de göremedim ha. Vallahi. Kaçıncı bu? Üç, dördüncü, beşinci yayın göremedim yani Göksel'i.
Eğer ben bugün bilmiyorum da yarın belki çıkarım. Duvar saati alacağım efendim. Alışmışım arkaya bakıyorum. Duvar saati beyaz. Bir ara Amerika'da benim kadim dostum olarak nitelendirdiğim Suzan vardı. Bana göndermişti, sonra aramızda biraz tatsızlık çıktı. Ona ben kırgın oldum. O da bana kırgın oldu. Ondan sonra göndermiş olduğu beyaz saati aldım, yere kırdım. Kırmaz olaydım. Güzel saatti. Onun aynısından almayı düşünüyorum. Çünkü renkli alırsam gözüm görmüyor. Beyaz olursa görürüm. Yani. Seni seviyorum, anlıyor musun? Seni istiyorum, anlıyor musun? Nameler güzel, titretmeler güzel. Aa, fenomen mi olmak istiyorsun? Olursun. Serçe Puver. Merhabalar canım, hoş geldin. Nasılsın? O güzel burnun kapıya kısılsın. Ay Serçe şeyi aradım. Merhaba Ekim. Şeyi aradım. Pizlıktığım yere. Laço dedi ki daha kuryem gelmedi dedi. Bekliyorum. O zaman geldiği zaman dedim dönüş yapar mısın? Beni arar mısın sevgili abicim dedim. Tamam dedi. Ya aradan kaç dakika? 10 dakika geçti. Bir 10 dakika sonra arar herhalde. Fulya ne demişti? Eşimi markete gönderdim. Barbunya plaki yapacağım demişti. Benim de barbunya plakim var ama benimki konservede. Fulya kendisi yapacakmış. Herhalde hazır alınıyor diye biliyorum şeyden dondurulmuş. Yoksa barbunya, kuru fasulye, nohut bunlar bir gün önceden ıslanıyor. Bir gün önceden ıslanıyor bildiğim kadarıyla. Yani.
Aha, evet. Şeyi diyorum Serçe. Doğalgaz ol. Ay Gülistancığım bebeğim. Bir tanem hoş geldin. Şeyi diyorum, doğalgaz faturası geldiği gün beklemeyeceğim. Dün var ya neler çektim, neler neler. Bir yandan ağladım, bir yandan ay neler neler. Geldiği gün ödeyeceğim efendim. Faturanın geldiği gün ödeyeceğim. Öyle yok 3 gün 4 gün müddetiniz var. Şey süreniz var diyerekten ı-ı, direkt ödeyeceğim. Geldiği gün. Çok zor. Elektriksiz susuz kalmak, doğalgazsız kalmak. Yani ben şuna anlam veremiyorum. Petekten kesiyorsunuz. Ama ocağı niye kesiyorsunuz? Onu sordum. Deniz abla da dedi ki ne? O da ona bağlı dedi. Kestikleri zaman dedi ocakla kesiliyor dedi. Ya hoş geldin Pinapol. Ama bence öyle olmalı değil mi? En azından insan bir yemek yapar, bir çay yapar veya o gün için durumu olmaz yatıramaz. Hoş geldin Nurcan. Durumu olmaz yatıramaz yani en azından ocağın açık kalması gerekiyor, yanması gerekiyor. Tamam petekleri kessin. Ona bir şey demiyorum. Yani. Bilmiyorum eskiden daha önceden ben şeydim. Ben derken ya bir kendi adıma konuşayım. Kartlıydı mesela. 100 TL'lik alıyordum. 500 TL'lik alıyordum mesela. Kartlıydı. Şimdi şeye çevirdiler. Hoş geldin Ayça abla. Faturalıya çevirdiler. Faturalı olunca da işte olmuyor. Yani ocağı açık bırakmaları gerekiyor. Ya o gün için insan ödeme şeyi yok, durumu yok. Aç mı kalsın? Çaysız mı? Kahvesiz mi? Küçük çocuğu varsa ona süt yapacaksa yapamazsın mı? Bilmiyorum. Yani siz ne diyorsunuz bu konuda? Haklı mıyım, haksız mıyım? Bence haklıyım.
Küçük tüpüm var. Caminin yukarısındaymış. Bakkaldan öğrendim yerini. 150 TL'ye doluyormuş. Yani tüp bende, dolduracak. Onu vereceğim, doluyu alacağım. Ama kim gidecek şimdi? Haklısın Sibel, yaşlılar ve bebekler için kötü. Tabii yani. Bir de yani Nurcancığım o gün için farz et ki durumun yok yani. Yatıramadın. O zaman 2-3 gün bir hafta şey mi kalacaksın? İşte mağdur. Mağdur. Olmaz. Dün o kadar ağladım. Zoruma gitti. Ben bunu aldım götürdüm. Saat 11'de randevumuz vardı veterinerde. Ceylan kızımı. Ondan sonra dedim ki hani dışarıdan geliyor ya tıraş hocası. Kaç şey 11'i geçmesin dedim. Ondan sonra gelirken de dedim hani bunu bırakayım veterinere geleyim dedim. Ondan sonra kahve yapayım kendime dedim. Ocağı bir yakıyorum, yanmıyor. Geldim telefon şeylerine bakıyorum. Baktım ki aa, diyor ki ne borcunuzdan dolayı kestik diyorlar. Ondan sonra da zaten başıma gelen olayları biliyorsunuz. Ben böyle tıraş edebilir miyim? Profesyonelce bir tıraş. Manikür, pedikür, tıraşı, banyosu. Zümrüt her şeyi biliyor. Her şeyi biliyor Zümrüt. Kaç kere ki kendi köpeğini götürmüş veterinere. İshal olmuş diyor köpeğim diyor. Alıp götürmüyor veterinere. Buna mı laf atıyor? Ben etmiş olsam ben bu kadar başarılı bir şekilde yapabilir miyim bunu ya? Tıraşını. Yalan söylüyor. Tabii. Ben kendim dedim sıfır olsun dedim. Kızımın kıyafetleri var. Ondan sonra evde sıcak. Ondan sonra Feride teyzesi de bir şeyler almış herhalde, bilmiyorum, Pet Shop'dan. Artık ne aldıysa bilmiyorum. Gelirse soracağım vallahi. Verdi mi vermedi mi Pet Shop'a bilmiyorum. E tamam hayatım, gelip dün demedi mi? Aa, ay bu havada şey mi olur, tıraş mı olur? Beğenmedim diye kule atıp çıkmadı mı? E bir gün de kendisi götürsün canım kendi köpeğini veterinere, bak hastaymış. Niye götürmüyor?
Kız Zümrüt seni de çekemiyor, beni de çekemiyor. Aurora. Nurcancığım bir tane şey vardı. Günnur geldiğinde buraya Türkiye'ye Hollanda'dan bir tane tıraş makinesi getirmişti. O zaman Bestami de buradaydı. Ben bunların ikisini ben kendim tıraş ediyordum ama makine çok kaliteliydi. Öyle BİM'de A101'de orada satılan makinelerden değil yani. Çok kalite bir makinaydı. En son birini tıraş ederken de tek işte buradaydım ki ne gel dedim şu kısmı da sen al dedim. Makinayı eline verdim 2 dakikada bozuldu. Keşke bakkala çıkarken ona ispat olsun diye o bardağıma Nescafe'yi koyup da sıcak suyu aldığımda keşke videoyu çekip de yayınlasaydım, o zaman öyle diyemezdi işte. Ne yalanı? Bak doğalgaz için de demiş öyle. Dur. Dur bir sigara yakayım kızım. Tamam dur. Aa, neler neler. Kendi köpeğine öyle bakabiliyor mu? Bakıyor şöyle 3 kişi izliyorsa aa köpekleri dışarıya çıkartacağım. Kapatıyorum. Bakıyor ki 10 kişi izliyorsa mutlu oluyor işte. Mutlu oluyor, orada kalıyor. Yani köpekleri çıkartıyordun dışarıya. Ne oldu şimdi ibre ona çıktığından dolayı mı? 3 kişi izleyince ama sen ne yapıyorsun? Hemen kapatıyorsun. Seni kim ne yapsın kız? Kim ne yapsın seni? Önüne gelene madilik, yok bilmem ne, şudur budur. Kız ne var benim yüzümde, yüzüme sürekli koli atıyorsun? Ne var benim yüzümde? Ben şu dişlerimi, üst dişlerimi yaptırayım var ya. E, yüzüm tam yerine oturur. Şimdi bile güzelim. Senden daha güzelim.
Yok şu şugar değil, yok bilmem ne, şudur budur. Bir kere koroda çıkıp da kendini yani sanatçı niye zannediyor? Niye devamını getirmemiş? Niye albümü yok? Niye yok? Ha? Yıl olarak hatırlayamıyorum ama 16 eser okudum ben. Evet. Yo. Ondan sonra ben halk müziği, arabesk tercih ettim. Buyurun, ispatı da burada. Aa. Şöyle bana bir şey göstersin. Ondan sonra ben ona gerçek solist diyeceğim. Şunu göstersin bana. Tamam mı? Bakın Sibel Baysal'ın albümü. 16 eser okudum ben burada sanat müziği. Fazla satmayınca da kaldırttırdım piyasadan. Tamam. Bunu bana göstersin. Ondan sonra ben ona az solist diyeceğim. Evet. Bunun aynısını bana göstersin. O zaman ben ona diyeceğim ki ne? Gerçekten az solistin diyeceğim. Ben inkar da etmiyorum. Tamam, 16 eser okudum orada. Sanat müziği. Satmadı fazla. Ben de kaldırttırdım. Yani düşünün yani şimdi koptum bu geceyi ile yanında birkaç tane sadece koptum bu geceyi ben okumuş olsam dünya çapında, dünya çapında ya patlar. Sen ne diyor, siz ne diyorsunuz? O ne diyor? O ne diyor, ne diyor? Yok zaten hayır Feride niye kendinin ağzı rahat mı duruyor? Kendisi Feride'ye söylediği laflar ne oluyor? Bana söylediği laflar ne oluyor canım? Tam sanatçıysa az soliste az önce kasetimi gösterdim, albümümü. Çıkarsın göstersin. İki tane afişi kırtasiyede de bastırırım ben. Afiş bastırmış kendine. Ben az solistim. Hadi gelin beraber, şurada kırtasiyeci var. Karı koca çalıştırıyor. Gidelim oraya.
Ona ne? Ona ne benim pizimden? O mu alıyor bana? O mu alıyor bana? Bir kere ben Zümrüt'e o 50 euroyu Mersin'de mağdur durumda kaldım dedi. Ekim vardı. O Isabel vardı. Ondan sonra mağdur kaldım dedi. Ben de hani İBAN'ın yabancı Almanya olduğundan dolayı kalktım Zeynube'yi aradım. Zeynube de ile beraber attık onun şeyine 50 euro. Ben borç vermiş oldum. 5 ay sonra ödedi o euroyu bana. 50 euroyu. Nereden göndermiş bana ki? Kendisi mi yollamış bana? Hayır, benim ona verdiğim borcu gönderdi bana. 5 ay bir de gecikmeli. 5 ay salladı beni. Çıksın onları konuşsun. 2014, 2000, 2015 miydi? 2017 yıllarında bir Okşan'a gönderdi, Cansel'e gönderdi, bana gönderdi. Ondan sonra sürekli böyle her gün başımıza kalktı. Her gün başımıza kalktı. Benim de fazla yabancı dilim yok. Zeynube'nin olduğu için Zeynube'yi aradım. Aa şey, Feride gelsin, yalansa yalan desin. Dur üstten şuradan mı deneyeceğim? O Cansel'e de gönderdi, başa kalktı. Bana da gönderdi. Ama bu son euroyu ben ona borç verip de Zeynube'yi.
Öyle oldu. Dur ben anlatayım Sibel o son o euro olayını istersen aşkım. Sen tam hatırlayamadın. Nasıl oldu o biliyor musun? Sen hani beni aramıştın. Bana dedin ya Feride işte bana bir belden aşlat dedin. Ben dedim tamam Sibel naşlatacağım dedim. O arada o seni aramış. Senden belde istemiş. Sen de bana dedin ki Feride dedin lütfen bana göndereceğim beldeyi ona naşlat. Parası yokmuş o bana geri naşlatacak dedin. Hatırladın mı? Ha?
Evet, evet.
Öyle oldu. Biz ona naşlattık Zennube'yle o sana naştı geri göndermesi lazımdı. O para yani. Hatırla yani.
Onu diyorum işte. Ben de onu diyorum.
Ha ha. Sibel ona bizim aracılığımızla para gönderdi. O da geri gönderecekti buna. 5 ay sonra geri geldi para.
Ha, şimdi de diyor ki ne?
Ağustos, Eylül, Ekim.
Şimdi